Hocam sokaktaki insanlardan bir tanesi size şöyle bir şey söyledi, farkında mısınız? Dedi ki ya hoca niye bu kadar soğuk?
Ben.
Evet öyle dedi kadıncağız, ben demedim mi? O da diyor yani.
Kim inanır buna, sen der mi?
Ya ben inanmam, ben tanıdığım için inanmam da yani.
Vallahi çok özür dilerim, hiç o kadar böyle, böyle mi geziyorum yani? Hiç o halim yok yani.
Şu ara size çok uğraşıyorlar internette biliyorsunuz.
Ha.
Bir caps'ler var, görüyor musunuz onları?
Evet.
Kızıyor musunuz onlara?
Yok, kızmıyorum ama fazla kaçıyor artık hoca.
Ha, bazen kaçıyor evet, bazen kaçtığı var ama bence çok...
Bir tanesine ne güler misin ağlar mısın?
Ne, ne diyor mesela?
Üç fakülte bitirmeyen beni taşımasın demişim ambulansta. Fakat bir de bir bakıyorsun ki üç tane bitirmiş oluyor. Açık öğretim falan, ne yapacak o zaman?
Bir de... <laughs>
<laughs>
Sahiden kızmıyor musunuz bunları gördüğünüz zaman? Size göt- getiriyor gösteriyorlar mı sana?
E, gülen, gülünen şeye niye kızılır? Bir tanesinden biraz ürperdim.
Ne?
Adolf İlber diyor. Aman Allah'ım yani.
Oo, ama o hiç sizlik bir şey değilmiş ya. Ha bak arkadaşlar veriyorlar. Bak mesela çok enteresan. Beş dil bilmiyorsun, bana soru soramazsın.
<laughs> Hiç gel alaka bir şeydir aslında.
<laughs> Şahane. Bu ne? Görüyorum ki aramıza yeni...
<laughs> Çok iyi yani.
<laughs> Bunları bir şey söyleyeyim. Bunu internette, sosyal medyada yaratıyorlar galiba.
Cahillik hiç ayıplanacak bir şey değildir. Hatta cahil tutarlıdır kendi içinde. Kötü olan yarı cahillerdir. Bak ondan uğraşın.
Oo, çok güzel.
Böyle çeyrek çepelek eğitimli yani böyle seksen fakülte açıp falan böyle. Vilayet merkezleri bitti, köylere, kasabalara da açalım, çocukları harcayalım. Sonu daha kötü oluyor tabii.
Bu şahane. Gözlüksüz bakıyorum hala cahilsin.
<laughs> Şey, bunu ben görmemiştim.
Çok güzel. Var mı başka arkadaşlar? Ne bu? Hayır, beynini burada da <laughs> bulamadım demiş. Cahiller genelde cahil olduklarını kabul ederler mi hocam? Enteresan bir şey söylediniz biraz önce. Yarı cahillik daha kötü.
Cahiller eder, yarı cahiller etmez.
Öyle mi? Yani farkında olunan bir durum mudur cehalet?
Yani ben çocukken Türkiye'nin yüzde altmışı okuma yazma bilmez. Ve biz millete şehirde işte otobüs üstü sokak ismi okur falan bundan beletken. Ve bir dostum vardı, Mikhail Tuykov diye bir Bulgar arkadaşım. Thomas Mann gibi bir adamdı yani aslında. Ben iki kere hapse girdim Çekoslovakya için. Bir otuz yedide bir de altmış yedide dedi.
Vay.
Yani Hitler'in ilhakı otuz sekiz pardon ve şey olaylar.
Çok. <laughs> Şuna bakar mısın?
<laughs> Bu çok kötü.
<laughs> Çok güzel. Çok cahilsin.
O derdi. İki tip var derdi böyle. Bak işte akademinin çok alim hocaları falan. Bir de derdi ben yürüyüş yapıyorum Rodop dağlarının okuma yazma bilmez çobanları. O herifteki hikmet ve bilgelik onlardaki.
Şeye kızar mısınız hocam?
Aradakiler derdi böyle berbattır. E, Goethe ile Faust'u duymuş ama hangisi hangisini yazmış bilmiyor falan.
Of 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 of.
<laughs> İşte o çok enteresan.
Kızar mısınız böyle bir, bir, bir şey bilmeyen biri gördüğünüz zaman falan? Ne bileyim de, o mesela üniversitedeyken hocalara, öğrencilere falan.
Hayır, bilmeyene niye kızayım canım, ama bilmediği halde konuşana kızılır tabii yani, yorum yapıyor adam. Ve bunlar her zaman çok masum yorumlar da yapmıyorlar. Yani adamlar milleti millete kırdırıyor.
Büyük tarihi teoriler ortaya atıyor. Büyük tıbbi teoriler ortaya atıyor. İlaçlar veriyor. Hukuk meseleleri çözüyor herif.
Maalesef.
Hepsi anayasa hukukçusu o yarı cahillerin.
Oh, oh.
Çeyrek çepelekler daha kötü. Uluslararası ilişkiler uzmanı hepsi falan. Korkunç. Korkunç durum.
Bunların en çok hangisini beğendiniz hocam? Ya sizi en çok güldüren hangisi oldu? Bir böyle hızlı hızlı geçelim, hocaya gösterin bunu.
Vallahi başım ağrımıyor demek çok zekam yok. <laughs> O kadar bilgiliyim ki <laughs> bu artık şey illet etmeye başlamış beni yani, sinirlendirme.
<laughs> Ödül alıyorsun. <laughs> Hangisini daha çok beğendiniz hocam? Bunların arasında. Sizi böyle en çok güldüren hangisi oldu?
Ya vallahi yani şimdi orada bir tanesi vardı, ona e, insan şey yapıyor.
Hızlı geçin arkadaşlar. Beş, bunu gösterdi. Geç.
<laughs> Çok iyi ama bu resim iyi.
<laughs> Bu şahane. Bir de ifadeye bakın. <laughs> Çok güzel. Hocam Twitter'da bir e, İlber Ortaylı var. iki yüz küsür bin şey var, takipçisi var. Bu siz misiniz?
Hayır.
Kim bu?
Bilmiyorum. Birisi yapıyor. Bir sürü adam var. Bazıları doğru dürüst şeyler yazıyor benim adıma. Bazıları şiir yazıyor. Kendi şiirini yazıyor. O çok kötü.
İlber Ortaylı diye.
Ben ilkokuldan sonra şiir yazmadım bir daha, onu beyan ederim. <laughs> Böyle şeylerle alakam yok yani.
<laughs> İlkokuldaysa benimdir diyorsun.
Ya ilkokulda böyle şiirler yazardım. Annem annem, güzel annem, sonra kedim falan diye. Onlar iyi. Onlardan sonra bir şey yazmadım. Binaenaleyh böyle şiir yazdırmasınlar bana.
Şiirle tevekkül yapan toplumlar hödük toplumlarda diye bir açıklamanız var.
Çok doğru. Hödük demedim ama şey, sentimental şey.
Ne dediniz?
E çünkü tefekkürü şiirle yapıyor. Bu çok sakat bir şey. Yani
Şiirin fikir hayatına katkısı yok mudur?
şiirin edebiyata ve estetiğe ve dile katkısı vardır. Yani güzel şiiri olan, muhtevalı şiiri olan milletler muhteşemdir. Yani uzun yaşarlar. İran şiiri. İran istediği kadar fakir olsun, istediği kadar facialar geçirsin. Yani düşün, onuncu miladi asırdan bile artık bin iki yüz senedir neredeyse, olmadı ya bin yüz senedir Firdevsi ile yaşıyor. O dille ne kadar zenginleşiyorsun falan ama e, ve bunun gibi daha nice şairler, Fransız edebiyatı, yani Fransa ölse o şiir kalır yani ama e, tefekkür onunla olmaz yani.
Kalır tabii.
Tefekkür René Descartes'la olur, Poincaré'yle olur.
Hı.
Onların yazdıklarıyla ve düz yazıyla olur yani, çok rica ederim.
E, geçen hafta bu Fransa Cumhurbaşkanı geldi Türkiye'ye.
Nesirle olur.
Siz o konuşma yaparken bir fenalaştınız. Ne oldu?
E çünkü yanlış bir ilaç aldım, tansiyonum düştü böyle. Ha, gerilediğimi hissediyordum. İyi ki arkamda Doktor Ayşe vardı. Doğru hastaneye götürdüler. Ondan sonra da orada bir e, Feryal Hoca vardır. E, gastroenterolog. O da yani bu boş midenin üstüne bile ilacı alırsan olacağı o demeye getirdi yani.
Hmm.
İyisiniz şimdi değil mi? Gayet iyi gözüküyorsunuz.
Elhamdülillah.
Hollande nasıl bir adam hocam?
Hollande güzel konuşuyor bütün Fransız politikacıları gibi. Biz de güzel konuşanı hemen yüksek yere seçiyoruz. Çünkü hiç kimse konuşamıyor. Halbuki orada herkes konuşuyor. Yani belediye reisi bile güzel Fransızca konuşur. Konuşamayan zaten dinlemezler ki. Dinlemeyince de rey vermezler. Aday göstermezler.
Bir izleyicimiz diyor ki Türkiye'de Türkçe konuşma problemi var.
Evet, müthiş.
Okullarda temel iş o insanlara kendi dilini öğretmek olmalı mı diye soruyor.
Fevkalade kötü Türkçe konuşuluyor. Bilhassa sizin meslekteki insanların içinde rastgele çağrılanlar değil, sunucular falan.
Gazeteciler.
Bir kere ya Arapça kelime kullanma yahut da doğru telaffuz et yani. Böyle mana, dünya, zaman, bazı falan olmaz.
Ne diyorlar mesela?
Çok ayıp. İkincisi e, millette kesin bir ağız bozukluğu var. Yani ağız bozukluğu küfürbazlık değildir. Ve dişini kullanamıyor falan. Diş öncesi prodental konuşulan bir dili böyle genizden sesler falan.
Hı hı.
Bunlar olmaz yani, böyle Türkçe konuşulmaz. Anlaşılmıyor nitekim. Çok kötü ve bunu telefonda da yapıyorlar, televizyonda falan da yapıyorlar. Çok kötü. Yazmak tabii hak getire elhamdülillah yani. Çok kötü.